Yo, Tego Calderón, Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy.
Zekalı ha yok tam buradaymış.
Kanka ama başka canımız yok işte.
Onun amına koyayım. <laughs> Aklım götüme girdi. Benim arabam gitti.
Gelmese bile çok da mühim olduğunu düşünmüyorum. Tamam onu öldüreyim mi?
Şunu öldür öldür. Al bakayım.
Ama canım çok az ya. Araba kalmadı amına. Benimki yaşıyor mu?
Hı hı. Solunda solunda.
Aha! Lan araba mı oldu?
Aynen dikkatli oyna. Bizim arabalara ne oldu acaba amına koyayım?
<laughs> Arabam yok önümde. <laughs> Kanka araba.
Ananı sikeyim. Ee?
<laughs> Lan ne oluyor? Tek teker motosiklet sürüyorum ama hangisi daha tehlikeli? Arkamdaki silahlı adamlar mı yoksa tek teker bisikletle motor sürmek mi? İndirişimi gördün mü adamı?
<laughs> Gördüm.
Kaydı alacağım.
Sen nerede amına koyayım birader?
Ne oldu?
Bu kadar da olmaz kardeşim ya.
Ne oldu oğlum?
Ayıp denen bir şey var amına koyayım, anladın mı?
Lan ne spastik adamsın ya.
Bir karaktersiz bir insansın.
Hesabı
Hem çarımı çalıyorsun. Hem üstümdeki kıyafetleri çalıyorsun amına koyayım.
Aynısını mı yaptın? Sikerim seni. <laughs>
<laughs>
Ya senin ben amına koyayım.
Ya beni bir de bana bir amına sikerim vurma.
Eğlenceli olabilir. Üstünden geçtim ha.
Ananı sikerim. Hayır.
Uy. Oğlum dur dur kayıt alayım ama. Ben uçuyorum amına. Ben harbi uçuyorum. <laughs> Aa R'de baksana. Şey drone Tron oyunlarındakine şey haline dönüyorsun. Bok gibi açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse.
Bay bay.
Oğlum ben amına.
Dejavu amına koyayım.
Ne oldu bana şimdi? <laughs> Geçemedim ama.
Aynısını sanki az önce yaşadık, ne diyorsun?
<laughs> Vallahi dejavu. Oğlum bu kaçıncı lan?
<laughs>
Şerefsiz adamsın lan. Altından geçtim amına.
Amına koyayım.
Kayıt kayıt.
Sakın tepeye çıkmaya çalışma amına koyayım.
D tuşuna basılı tutuyorum amına kadar.
<laughs> Oy. Ananı sikeyim.
Aa, hiç zıplatmıyormuş harbiden kanka.
Evet, onu çok yakındayken yapacağım.
Ben dedim uçarım böyle bir.
<laughs> Aynen, ben de öyle düşündüm de olmuyor. Amına koyayım.
<laughs> Kapı kapıya girdim. Aa, seni görmedim bile.
Neydi lan o?
Hız aldınız. Pazar.
Evet. Bu tam 4 kişilik. Ya senin amına koyayım ya.
Hadi herkes yoluna. <laughs>
Oğlum hız sendeymiş amına koyayım.
Ben uçtum, ona ne diyorsun peki? Ha, hayırdır amına. Gel. Amına ben yine gidiyorum. Oh! Ne oldu?
Harbi o amına koyayım.
Amına.
<laughs>
Kapan kapan. Kapan. Hadi. Hadi. Yük yok, bu ne ya? Oh. Ah, sıfır.
Ah amına koyayım.
<laughs>
Oh, siktir amına koyayım.
Oh. Oğlum ne oluyor lan?
Öldü amına koyayım. Öl.
Sen de hız bastın değil mi?
Evet.
Biraz.
Ananı sikeyim.
8 kazandım.
28 kazandım. Niye 4000 yazıyor amına koyayım burada? <laughs> Bakalım kardeşim kimin driving'i daha iyiymiş amına koyayım.
Benim hiçbir zaman öyle bir iddiam olmadı. <laughs> Çek lan sağa.
<laughs> Çek sağ, çek sağ diyor. Arabaya bak amına koyayım.
Zor. <laughs> Zor kullanamıyorum.
<laughs> Çok iyi amına koyayım.
Girmeyeceğim.
Balonu sikeyim ya.
Moruk yetişmem çok uzun sürdü. Ona rağmen bile kazandım.
Amına koyayım ya. Çok eğlenceliydi ama.
Sen bana bir önümüzdeki 30 dakika yaklaşama da gör. Yanımda Paul Walker var ama. <laughs> Gerçekten.
Ha, benim de öyleydi.
<laughs> Yanımda niye Paul Walker var?
<laughs> Benim miydi bu adam amına koyayım.
Mis ojos colorados. Con mi
İndi bu. Tamam, birlikte.
Eray ben saf dışıyım kanka. Ben o arabayla zaten siksen daha yetişemem amına koyayım.
Çözdüm kanka, ben koca yere gidiyorum.
Beni sakın alma amına koyayım.
Almıyorum. <laughs> Cidden almıyorum kanka, gidiyorum. <laughs>
Tamam alma oğlum, alma zaten. Kanka beni öyle bir yerde doğurdu ki ben geçemiyorum öbür tarafa.
Ay araç takla attı.
Sıkıntı yok, gelişirsin. Kardeşim göreceğiz kimin driving'i daha güzel amına koyayım. Benim öyle bir iddiam yok.
Ama herkes aynı.
<laughs> Benim öyle bir iddiam olmadı ki.
<laughs>
<laughs>
Arkadan başlayan daha iyi. Oğlum yapma öyle amına koyayım. Hep bir şey var ya. Salak mısın ya?
Siz niye benim hala arkamdasınız amına koyayım?
Sana amına koydum. <laughs>
Ananın amı beyler. Ananın amı şimdi.
Arkamdan biri uçuyor amına koyayım.
Ben
Alamadı orada gerizekalının biri.
Yavaşlaman lazım orada, çok hızlı gitme.
durdum amına koyayım.
Bize mi anlatıyorsun amına koyayım? <laughs> Durdum ama. <laughs>
Çünkü
Bu araba bir dönüyor var ya. Üf ananı.
oğlum, git Allah.
Öndeki kim ya? Çok hızlı.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bilmiyorum.
Amına kodumun.
Yes.
Bir şey diyeceğim. Sarı olan T80 mi?
Bilmiyorum. Şey...
O araç bende yoktu amına koyayım ya. Nasıl bir kalkış o ya? Hile amına kodumun hilesi ya.
Ya, nasıl bir kıskanç piçsin sen ya?
Hadi eyvallah, hadi eyvallah. Nasıl hızlı atlama taktiği mi var?
Haklı. Yo.
Hile amına koyayım.
Ne oldu lan?
Geldim geldim.
Ha? Aranızı alıyordunuz beni. Ananı sikeyim.
Kendine iyi bak.
Hayır.
<laughs>
Bekle oğlum, yakalayacağım seni. Tek kazana bakıyorum bunu.
Allah az daha yapıyordum amına.
Her türlü geçtim seni var bu arada net.
Oo amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Dur. Dur. <laughs> Enes Batur gibi hissediyorum kendimi. <laughs>
Değil mi?
<laughs>
Hayır. Net yarraydım.
Ananı sikeyim.
Ananın amına koyayım.
<laughs> Nasıl yaptık biz onu amına koyayım ya?
Oh. Çok iyi.
Başlattığı yere bak ya.
Beni başlatmadık ha, ben aşağıdan gidiyorum. Ona ne diyorsun peki? F'ye nasıl basıyoruz?
Aa.
F işe yaramıyor. Kanka yok, F olmuyor, olmuyor. Yani sen bir de benden niye hızlısın acaba? Onu da çok merak ediyorum.
Bitirebilecek mi bu?
Oğlum araba.
Yok.
Bence bir elde atsak ya. Güzel ama.
Bitirebilir mi?
Yarış mı?
Yok. Bitirebilir lan.
Aa, geldi ilerisi ilerisi ilerisi.
Yok.
Hadi 3, 2, 1.
Aaaa!
5 saniye daha olsa bitiriyor da.
Ya ne bir saniyesi? Bir yarım saniye yeterdi ya.
Yo,
Piçe bak, o bedava mı?
Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy.
Oraya bomba atabilirsin, çok rahat ölüyorlar.
Lavuk kaldı yaşadı amına. Çıkar kafayı. Uy.
Başka bir şey söyleyecektim. Bekle şu arada çalayım.
Bu ne abim ya? Hiç vurmuyor ki. Gelme gelme gelme, kapışıyoruz, gelme üstüme gitme. Gelme sana girdi. Lan ne oldu, hapse girdim.